için görmüyor. Ama İmamoğlu e, her yerde bunu yapabilme potansiyeline sahip. Şimdi gelelim e, İmamoğlu'na bakalım. İmamoğlu gerçekten artık ekranlara da alışık, siyasete de alışık, sö- e, yani hitabet gücü de var. Toplumları etkileyebiliyor, kitleleri etkileyebiliyor. Tek başına mesela bugün bunu da şöyle bir tespit yapayım. Özgür Özel'den daha fazla dikkat çekiyor. Yani C H P Genel Başkanı Özgür Özel'den çok daha fazla dikkat çekici bir isimden bahsediyoruz. Yani benim bültenlerime de bakarsanız, diğer bütün bültenlere de bakın. Mutlaka e, yani bir İmamoğlu haberi mutlaka var. Bir veya iki tane. Çünkü daha etkileyici konuşuyor. Çünkü e, hitabet gücü daha fazla. Ve şunu da söyleyeyim ben size. Özgür Özel de miting yapmıyor aslında. Hava, açık hava mitingleri yapmıyor. Erdoğan yapıyor. İşte en son Muğla'da yaptı biliyorsunuz. Özgür Özel de Tekirdağ'daydı zannedersem. O salon toplantıları yapıyor o da. Yani çok enteresandır. Birinde lider miting yapıyor Erdoğan. Diğerinin lideri salonda. Ee, AK Parti'nin desteklediği kuvvetli aday Murat Kurum salonlardan çıkmıyor şu an için. Ekrem İmamoğlu sahada otobüsün üstünde. Yani bu şunu gösteriyor. İleride yani tabii Erdoğan'ın yaşı e, onu gösterir mi göstermez mi bilmiyorum. yetmiş yaşında, diğeri de elli iki yaşında. E, ve e, karşı karşıya gelirler mi? Bir seçimde ikisi e, birlikte yarışır mı bilmiyorum. Ama ikisinin karşı karşıya geçe, geleceği seçim, bu genel başkanlık seçimi, bu e, ülke seçimi, işte Cumhurbaşkanlığı seçimi olabilir vesaire. E, karşı karşıya geleceği seçim çok heyecanlı bir seçim olur. Ha, iki bin yirmi sekizde normal şartlar altında görünüyor bu seçim. iki bin yirmi sekize kadar neler neler olur bu ülkede. Belki iki bin on yedide erken seçime de gelebiliriz. Belki iki bin on sekizde Erdoğan tekrar anayasa der, onu der, bunu der. Bir kez daha ne bileyim e, erkene aldırır seçimi. Ben tekrar giriyorum der karşısında bu sefer ama e, İmamoğlu olacak gibi görünüyor. Onu size söyleyeyim. Çünkü bakınız şöyle bir şey de var. İmamoğlu hadi diyelim kazandı. Kazandığı andan itibaren zaten tartışmasız olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, doğal bir lideri olarak görülmeye başlanacak. Özgür Özel'den çok daha e, etkili bir isim olacak. He, Cumhur e, kazandığı andan itibaren İstanbul Büyükşehir'de işte ne bileyim e, bırakıp genel başkanlığa oynar mı oynamaz mı onu bilmiyorum. O onun kendi vereceği karar. Ama e, ikisi arasında, Kurum'la İmamoğlu arasında yarışın kafa kafaya geçeceği e, farz ediliyor veya düşünülüyor. Kurum alsa bile az bir oy farkla yüzde birle, yüzde bir buçukla, yüzde iki ile İmamoğlu yine şanslı. Neden? Çünkü ezilmiyor. Çünkü devlet burada İstanbul'da her yerde olduğu gibi devletle veya Erdoğan'la yarışıyor. Kurumla yarışmıyor. İşte seçmen de bunun farkında. Ee, ve e, önümüzdeki günlerde İmamoğlu'nun e, performansının daha da artarak e, yükseleceğini tahmin ediyorum ben. Mesela e, Kanal İstanbul'la ilgili zihinlerden söküp atacağız onu dedi. E, var mı bir video? Verirsem bir de İmamoğlu'ndan bir ses duyalım.
Buradan ilan ediyorum. Bu Kanal İstanbul meselesini bu milletin uykularını kaçıran o ismiyle bile zihninden söküp atacağız. Çok net söyleyeyim.
İşte böyle kararlı duruşları var ya Ekrem İmamoğlu'nun, bunlar prim yapıyor.
O
Hitabet gücü de kuvvetli. En az Erdoğan kadar kuvvetli. Yaşı da genç. Yani e, ve karşıdaki rakip de gerçekten e, yani beceri anlamında çok eksiklikleri var. Ve e, İmamoğlu e, biraz da psikolojik üstün, biraz değil psikolojik üstünlüğü elinde bulunduruyor. Şu anda Haliç Tersanesi'ne ait bir İ B B, Haliç Tersanesi İ B B'ye aitti. Orada Sanat İstanbul diye bir yer açtılar. Onu da bu hafta sonu açtılar. Dijital Dönüşüm Müzesi'ni açmıştı biliyorsun. yirmi küsürün üstünde, yirmi beşin üstünde müze açıldı. Bu beş yıllık dönem içerisinde atanmış ve e, ithal aday diyor Murat Kurum için e, kendisi. E, tabii yani e, gerek İstanbul'daki, gerek Ankara'daki, gerek İzmir, gerek ne bileyim başka yerlerdeki muhalefet adayları Erdoğan'a karşı yarışıyorlar. Bakın bunu her zaman söyledim, söyleyeceğim. Yani Erdoğan olmasa ne İzmir'deki adayın, ne İstanbul'daki adayın, ne Antalya'daki adayın, ne Diyarbakır'daki adayın, ne Trabzon'daki adayın, ne Rize'deki adayın hiçbirinin şansı yok. Çok fazla şansı yok. He, bunlar sadece Erdoğan faktörüyle, bu isimler Erdoğan faktörüyle, faktörüyle yarışı sürdüren isimler, hatırlatmakta fayda var. Mesela İmamoğlu'nun son çıkışı vardı. Bir cami yaptırmış. Hala daha müftülük imam açıklamıyor. E, imam atamamış. Diyor ki bak diyor Müftü Bey diyor imam atamazsan diyor bende imamlık da var diyor. Ben o diyor cemaate namaz kıldırırım diyor. İmamlık da yaparım ve siz o görüntünün çıktığını düşünün. Bakın önümüzdeki günlerde İmamoğlu'nun e, İmamoğlu'nun tıpkı soyadında olduğu gibi cemaate imamlık yaptırdığını veya vakit namazı kıldırdığını veya cuma namazı kıldırdığını düşünün. O görüntüler. Olur mu? Olur. Yani artık siyaset böyle yapılıyor ülkede. Yani maalesef e, işte camilerde kimisi siya, din üstünden, kimisi maneviyat Atatürk üstünden, şahsi değerler, şahsi e, şahsiyetler üstünden, manevi değerler üstünden böyle olmasına her zaman karşıyım. Her zaman karşıyım. Millet derecesini veya değerlendirmesini nasıl yönetildiğiyle alakalı yapmalı. Ben nasıl yönetiliyorum? İnsan referanslı mı yönetiyorum? İnsani bir bakış açısıyla mı yönetiliyorum? Yoksa gerçekten beni sömürerek mi yönetiyorlar? Aslında böyle olması gerekiyor. Ne var ki bizim gibi gelişmemiş ülkelerde siyaset mekanizması da bu şekilde yapılıyor. Ve insanlar bundan anlıyorlar. Bakalım müftü acaba İmamoğlu'nun yaptırdığı bu camiye bir imam atayacak mı? Ya da önümüzdeki günlerde İmamoğlu oraya gidip cemaate namaz kıldıracak mı? Tartışılacak önemli bir veya e, konuşulacak önemli bir konu olur. Size söyleyeyim.